You're never <laughs> gonna make it, you're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different and you must be kidding Think you're gonna hit it but you just don't get it It's impossible, it's not probable You're responsible, too many obstacles You gotta stop it though, you gotta take it slow You can't be a pro, no it's your time no more Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove Heres bir işler bugün saygıda, PAPŞÖL'deyiz Hazırsanız videomuza işim, videomuza işim dönünce Like, tipe abone olup bildirimleri de açarsanız beni mutlu ediyorsunuz Saçım niye böyle olmuş lan Bugün RÖSF, RÖSF, abi ile birlikte ee, hoş geldin diyorum. Şimdi hemen bir PUBG Mobile'imize giriyoruz. Ee, haritayı İndiriyorum. Tamamdır. Evet. Arkadaşlar bugün güzel bir, e, önce WoW gameplayi çıkartacağız. Yani bir 3 günlük falan 2-3 günlük video çıkacak. 2-3 gün falan atacağız bunları. Önce bir WoW atarız. Ondan sonra bir TDM atarız. Bir şeyler atacağız işte arkadaşlar. Rus Rö abiyle birlikte benim dilim dönmüyor çoğu kişinin öyle oluyor da zaten hani <laughs> adı ben şey olarak şey yaptım. Hani birden düşündüm gözümü kapattım dedim kanalın adı ne olsun Rose yaptım direkt. Benimki mesela basit ATN, Atina'dan geliyor da. Niye Atina'dan geliyor? Benim şöyle aslında şey biliyor musun? Alina'yı kız yayıncı. Papşo bir oyuncusu. Lan. Hayır rakibe verme. Allah kahretsin. Adam rakibe geldik. Oyun rakibe verdi. Yapacak bir şey yok. Mikrofonu tüm yaptı. Konuşalım bir taraftan. Two hours later. Sen oyundan mı çıktın? Ya baktım sen oyunda yoksun dedim herhalde bir sorun ben, oldu. ondan lobiye döndüm. Beni, beni rakibe verdi gitti kapışıyorduk seninle. Allah Allah ben baktım bizim takımda yoktun. Herhalde şey oldu sandım. Ee, senin MS sorunun vardı ya videolardan biliyorum. Hı hı. Ondan interneti gitti sandım. Valla çok kötü oldu ya. Yani. Neyse şey yapalım. öyle bir saniye. 1 vsm 4 diyor. Gel bakalım. Ya da istiyorsan TDM mi açalım? Ne istiyorsun? Hepsi olur bana. Oda atalım mı? Tamamdır. Odan var mı benim bakayım? Benim var. Sınırsız kanaç. Tamamdır. Çok iyi olur. Bende de hiç yok çünkü. Sen kur atalım. Hangi silah? Dedim M4'tür herhalde yani. Abicim bugün sizler bitti. Çok güzel bir şekilde TDM'imize e, güzel bir VS atacağız. Ve yarınki videoda çok daha farklı şeyler olacak. Aslında ben gün içerisinde çekeceğim o videoyu ama yarınki video olarak izleyeceksiniz. Gene rösf olacak o videoda. Çok manyakça şeyler planlıyorum. <laughs> videoyu izliyorsan selamlar. E, sen zaten büyük ihtimalle biliyor olacaksın. Ama izleyicilere söylemeyeceğiz. Ha <laughs> Şerefsizlik. neyse. Mikrofon açıkmış inşallah duymamıştır. Abiciğim şimdi konum açıkmış Bir saniye abi yorumlarda birisi şey demiş abi konumundan dolayı konumunu açık tuttuğundan dolayı e, şey oluyor neydi cihazın kasıyor demiş benden 38 pro var bendeki kasmıyor mesela demiş Tekli, kardeşim tekli vurduk. Bir i̇şte ben de kaymaya açayım. Allah kahretsin. Yok olmadı, başaramadık. Sanki... Sanki orada birisini gördüm ben orada sanki. Hani sanki orada birisi var. Gel bakalım. Abi ben kayamadım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Rözf abimiz şey değil. Öyle PUBG Mobile videoları üreten birisi değil. Şu anda yeniden başlamayı düşünüyormuş. Videolar arka planında birazcık konuşmuştuk. Onunla da kanalına gidip abone olmayı unutmayalım. Hapjob içerik üreticisi değil, Minecraft vesaire üretiyor. Daha farklı içerikler de ürettiğini biliyorum. Yani o yüzden PUBG bile oynayamıyor falan demeyin. Adam dediğim gibi PUBG içerik üreticisi değil zaten zevkine oynuyor yani. Ben de öyleyim aslında ben de çok hani her kanalıma her gün PUBG videosu atıyor olabilirim ama kendimi ben de PUBG içerik üreticisi olarak görmüyorum. Başaramadık. Tamamdır bekle abim. Tavamız yok mu? Yok. Yok bu kadar abartmayalım. Ben daha düz önümdeki adamı vuramıyorum. Ne tavasıymış? Bekle. Abi şimdi niye olmuyor bu? Bekle abi güzel bir vuruş çıkaracağım. Bu arada elimizi bir WoW'da ısıttık. Elimiz yani aşırı derecede sıcak olması lazım. Çıtırından bir sıcaklığımız var şu anda. Yeleğe kalmamış adamın. Bir zahmet ol. Yani <laughs> adamın yeleğe kalmamış. Bayan agam şunu bi miss, Mis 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 Mis, mis. Artklara hemen bağlayalım Mis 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 çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şuradan çıkmasını istiyorum. Abicim benim istediğim senin üstten çıkmandı ama. Şuradan çık hadi şuradan çık. Bak, hadi evet evet. Oğlum o kadar oradan çık dedikten sonra Emin'in anasının ağlaması çok iyi ya. Vallahi bak hani Oradan çıkınca vursaydım çok güzeldi ama Allah kahretsin çanta yatmadı. Ana ana Nice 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 Anana, çok güzel. Çok iyi. Çok müthiş. Çok iyi. Go next. Go next. Çok iyi. Gonex çok güzel ilerliyor abi şu. An. Aa olmadı olmadı olmadı. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. No problems no problems no problems. Çanta at. Göremedi büyük bir ihtimalle beni. <laughs> abi full kayarak oynadım. Bekle, bekle. Full kayarak full. Yanlış kaydık ama. Be hani bayağı yanlış kaydık hatta. Abi ben eski dönemlerde şöyle oynardım sürekli oynadım. Böyle oynamazdım. Dur. Benim abi baya e, bayağı önceden oynadığım bir şeklim vardı. Full kayma. Nasıl oynuyormuşum lan? Heh böyle oynuyorduk. İşte Hapşo ilk başladığım zamanlar ya kayma ya drop shot ikisi full ikisi. Başka hiçbir şey yapmazdım. Bekle abi. Gene aynısı yapacağım. Böyle uzun vadeli kaymazdım mesela saçma kayıyorum. Ee, kısa kısa kayardım sürekli mesela şöyle şöyle e, böyle böyle yani anladınız. Ama o eskiden yaptığım bir hataydı. Şu an onu yapmak beni ilerletmez geriletir. Şu an önemli olan şey kafayı nişana almak şey nişanı kafayı anladınız ve artı joystick. Anladınız. Yani demek istediğim şeyi anladınız abi. Eğim ve joystick şu anda yapmam gereken şey. Öyle eskisi gibi değil. Ananı avradını. Ananı avradını. <laughs> <laughs> Abicim olmadı. Olmadı. Ben de bir saniye akrep alacağım. Ver abi. <laughs> Başaramadık. Ananı ha kalbimi bıraktım kalbimi tuttu fırlattı kalbimi <laughs> kalbimi bıraktım yemin ederim sen ne ara oraya geldin be e e o a a o o. ananı Tamam. Mis. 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 Çok güzel. Abicim bir 8 fark atmış olur Ki oluruz bence. Tamam. Bekle. Pus pus pus. Son anda 21'e 12 fark e, atmış durumundayız. Mis gibi çok güzel bir gameplay. Gameplay değil çok güzel bir VS'ydi. <laughs> Eline koluna sağlık diyorum. Bir saniye lobiye çekelim. Eline koluna sağlık. Eyvallah sualardan. Valla biz de paslanmışız <laughs> ha. Bir sene ara ver Biraz Vallahi... da gelmekle. Ben de aynı biliyor musun? Ben de aşırı derecede şey yapmaya başladım. Baya kötü oynamaya başladım. Bir tane <laughs> harita vardı ya senin aslında. Senin haritası Vov'da mı? Heh aynen vovda. Bir saniye. Ben buydu değil mi? De bir İnşallah var. buydu. Ben, ben indirdim mi bilmiyorum ama. Öyle bir harita var. Heee. Niye girdin? <laughs> Valla bastım direkt girdi. Şey Neyse tamam hadi. Bir de bunu atalım. Hadi bir de bunu atalım. Olur olur. kazanmaya. Benim para kazanma daha açılmadı ya. 4000 saat izlenme istiyor. Benimki de 1000 bin... Benim para kazanma daha açılmadı ya. 4000 saat izlenme istiyor. Sani oyunun sesi çok yüksek geldi bu ee, da 1800'lerde falan. Bundan sonra çok güzel bir harita var WoW'da. Onu oynayalım bak. Onun ayrı bir videosunu çekeceğim hatta. Sen de bitti güzelce oynayalım. Aa olmadı. Aa bir, bir vuruşluk canım vardı ya. Lan tamam, tamam. Abicim var ya sırf MS'den vuramadım biraz önce ki. Aa alacağım. Tamam toparlayacağız. Sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok. Tamamdır. Emesim düzgün olsun. Vallahi çok güzel oynadı. Bekle abicim birazcık toparlayacağım. Çok iyi. Kayma yok ya Ben kaymaya biraz önce alıştım. Şu an bir şeylik geliyor yani. Botluk diyeyim. Şu an yani var o üstünde. O saçma oynayış şeyi. Kaça kaç kaç. 9'a 7. Full joystick yapayım mı? Full joystick. Aynen öyle. Sen mermilerini oraya harca. Sen mermilerini duvarı kırmaya harca benim için. avantaj. Ben niye mermilerimi harcadım ki duvarı kırmaya? Yani şöyle bir pozisyonda sınır harcarsın. Ya ben şimdi olmadım mı? E ben şimdi olmadım ya. Abi kaç 20 olan mı kazanıyor? Bak abi şimdi niyezle. Aa, tamam sıkıntı yok tamam sıkıntı yok toparlayacağız topar toparlayacağız 12 13 çok iyi alırız ya abi bak bekle tamam alacağız sıkıntı yok. Ben joystick yaptığımda hiçbir şekilde kimse bana mermi tutturamıyor diyebilirim yani. Çok eminim iyi olması lazım. Benim joystick'im çünkü harbiden sağlam. Yani güzel joystick. 3 tane hileli joystick birleştirdim ben. O yüzden de joystick'im bayağı iyi. Tamam benim duvara ihtiyacım yok ki. Hi. Merhaba abi kanki. Aa, ben niye kırmadım ki duvarı? Oğlum aklıma unuttum lan duvarı kırmayı. 17 16 ben öndeyim. Tamam. Mis. Bir sayı, yalnızca bir sayı. Tamam bekle toparlayacağım abicim. Bir sayı kaldı zaten. Her türlü alırım o sayıyı. Bir sayı kaldı çünkü. Abim tekrardan eline koluna sağlık. Tekrardan eline koluna sağlık. Valla ne demişler? Bükemediğin eli <laughs> öpeceksin. Asıl senin eline koluna sağlık. Gerçekten mükemmelsin. Yani bunu söylemek evet. gerekiyor. Vallahi benden daha iyileri yani var ya. Tabii de... ki senden daha iyileri var ama ya gerek yaşına göre, gerek işte mevcut abone göre yani güzel bir oynayış sergiliyorsun. tabii şöyle bir şey var, ben de hani bir buçuk sene falan ara verdiğim için belki kötüleşmiş olabilirim ama hani videolarını da takip ediyorum. Fena değilsin, gayet iyisin yani. Teşekkürler. Bir şey bana devretseni. Ee... Odayım. Aman oyun. Hı, tamamdır. Ee, bir video daha çekelim seninle. Bu WoW haritası olsun. İnşallah budur. Çok sevdiğim bir tane harita var. Seni de kesinlikle seveceğine eminim. Tamam o zaman. Sen bunu indir. O sırada da, e, videoyu bitirelim. İkinci videoya geçelim. Söylemek istediğin bir şey var mı? Şu an video olan mısın? Şu an videodayım. Videoyu şey yapacağım, işte bitireceğim. İkinci videoya geçeceğiz. İkinci da... Video... O zaman şunları söyleyeyim. Hazır hani ATN kardeşimizin videosundayken gerçekten emek veren bir yani kardeşimiz. Abone olup like atarsanız efsane olur. Ben kendi kanalımda bu videoyu paylaştıktan sonra topluluklar bölümünde paylaşacağım. Benim benden gelenler de yani sizler için elimden geleni yaptım da işte mevcut ara falan, paslanma falan olmadı. İnşallah bir sonraki videolarda telafi edeceğiz diyeyim. Arada ya abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Daha abone olmayı çok evet. hak edilen bir kanal. İyi seyirler diliyorum şimdilikten. Yani iyi ki izlediniz. Teşekkürler. Ben bir şey fark ettim bu arada sen konuşurken. Ben niye yar yar diye bir kanalı şeyim, bir klana üyeyim? Yar yar. Ben Aa, niye böyle? Ben ne fark ettim? Ben, bu, ben bu fark ettim. Bir başlata başlana ben haritayı indireyim ya. Tamamdır. O zaman şöyle yapalım. Videomuzu kapatalım. Neyse gençler umarım videomuzu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimlerimizi de açmayı unutmayın. Rösp abimize te teşekkürler. Evet, Rösp abimize de teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.